Arkadaşlar fakiri kurtarmamız için hemen video like atmanız lazım arkadaşlar. Hemen video like atın. Like atın arkadaşlar. Like atın, çabuk like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde fakiri kurtardık arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Pisi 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 psikopatım, benim sağım solum belli olmaz, pis koruma. Ne kadar da psikopat olsam benim derdim kavga dövüş, sana kupa kalmaz. Pisi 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 psikopatım, benim sağım solum belli olmaz, pis koruma. Ne kadar da psikopat olsam benim derdim kavga dövüş, sana kupa kalmaz. Elimdeki makineli ta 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 tarar seni, sağım solum merkez deli, hem de hepsi reçeteli. Zafer lazım bize tabi, akrobasi takım işi, ne empati ne sempati, arenada kalır biri.
Pusuda yata yata arkama baka baka takımı ite kaka ne hale döndüm. Kutular aça aça kupalar kasa kasa mermiler saça saça efsane döndüm. Pusuda yata yata arkama baka baka takımı ite kaka ne hale döndüm. Kutular aça aça kupalar kasa kasa mermiler saça saça efsane döndüm.
Pisi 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 psikopatım, benim sağım solum belli olmaz, pis koruma. Ne kadar da psikopat olsam benim derdim kavga dövüş, sana kupa kalmaz. Pisi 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 psikopatım, benim sağım solum belli olmaz, pis koruma. Ne kadar da pis...